Dayı sen ne diyorsun ya falan diye <laughs> giriş yapayım mı? Şey yapayım mı böyle kapağı böyle işte. Bilmem ne SwaggyBark'a cevap falan. Muhtemelen öyle yapmışımdır zaten de. Sıkıntı yok yani. Benim açımdan çok pozitif bir şey oldu bu arada. Hiç bilmeyenler varsa Swaggy Bark geçenlerde yayında... Ya bu arada Instagram'dan bizim videolar önüne düşmüş onun. Ee, benim içerikler, Bad Blood reaksiyonumuz, Onat'ın Ring'i beraber paylaştığımız önüne düşmüş. Onunla ilgili yorum yapmıştı. Sonra ben de birazcık buna değinmiştim de tam izlememiş değindiğim yere. O yüzden ben buradan bir açıklama yapayım kendisine. Ee, keyifli olacak çünkü. Ee, güzel bir şey. Sonuçta ben böyle daha önceden de işte hani başka yayıncılardır, içerik üreticilerinin falan da. Ya demek ki bir şeyler yapıyoruz ve önlerine düşüyor. Bu güzel bir şey bizim için. Yani güreşin özellikle farkında mısınız bilmiyorum. Son bir haftadır, on gündür falan böyle bayağı bir yayılmaya başladı. Çünkü Netflix'e gelecek, o da güzel bir şey. Ee, siyaset açısından Linda McMahon, W W E'nin kurucusunun e, karısı Linda McMahon Amerika'nın Milli Eğitim Bakanı falan oluyor. Fatih Altaylı bahsediyor. Herkes bahsetmeye falan başladı. Haberciler bile <clears throat> bir şekilde W W E güreş tekrardan gündeme geliyor. Bu benim açımdan güzel bir şey. Şimdi bakalım Swaggy geçen ne demişti? Şu an YouTube'dayız. Müzikten telif yedik bile. Yay! Dur.
Kanal buldum, size onu göstereceğim.
Heh. Swaggy bir kanal bulmuş. Allah Allah, kim acaba ya?
Kanalın adı
Bakalım.
neydi lan?
Bak, adını işte adını söyleseydi. Geçen yayında da bunu dedim. Adını tam doğru söyleseydi buradan ayakta alkışlayacaktım.
Abi kanal bu.
Eyvallah. Geliyoruz.
Kanal bu.
Bak şimdi.
Bu adamı hatırlıyor musunuz?
Bu arada bir dakika dur, şunu şey yapmayalım çünkü chat'in yorumlarını da merak ediyorum. Ben ee, kameram kapatıyor, o yüzden şöyle yukarı alacağım. Şu an yayında gibiyim, farkında mısınız bilmiyorum. <laughs> Yayında gibiyim yani. Evet. Şu adamı hatırlıyor musunuz?
Abi bu adam...
Bak bu güzel bir şey demek ki insanların önüne çıkıyoruz ya.
Dur bakayım, bir tane izlenmiş bulalım.
İzle bakalım.
Seviyorum işte.
Yorumları da görün en azından.
Harbiden çok seviyorum yani.
<laughs>
J.
Roman Reigns. Bu çok tatlıydı ya.
Splash. Roman bir, iki.
Two, three.
Oo!
Ben buradan yalnız YouTube'da telifi yedim bile şu an aşağı. <laughs> Abi YouTube sıkıntı, bir sürü yerde içerik üreten biri olarak.
Pinlendi lan.
Bilgehan olayı değil mi? Bak Bilgehan olayı bile.
Oğlum iyi ki Serkan'la falan iddiaya girmemişim. <laughs> Pinlendi lan.
<laughs>
Bak, birilerinin geri dönüş videosu lazım acilen.
Aynen. Geri dönüşler hoşuma gidiyor be oğlum.
Birilerinin geri dönüş videosu nasıl bulabiliriz? Dur bakayım.
Abi bunların toplandığı video falan vardı. Neredeydi ya?
Evet. Bad Blood reaksiyonu.
seksen beş kişi overreact ediyorlar, bir olay oluyor böyle coşuyorlar bir yerde. Bana o
Bu arada bizim kitlede mesela Swag'in overreact dediğine takan arkadaşlar olmuş. Çünkü şöyle bir konu var. Buradan söyleyeyim açık açık. Ee, Rhea Ripley'nin de <laughs> götü aşağıda çıkmış. Neyse. Şu, konu şu, hani overreact konusuna bu kadar tetiklenmeye gerek yok. Overreact işte aşırı tepki verme. Öyle değil miyiz mesela? Biz çünkü bu işi seviyoruz. Bu iş bizim tutkumuz olduğu için bununla ilgili aşırı tepki vermek e, ekstradan hani çabaladığımız bir şey değil. Hani abartı tepki vermek değil. Hani negatif bir şey değil. Ben gerçekten normal hayatta da verdiğim şeylerin tepkisini böyle aşırı verebilen biriyim yani. O normal halimiz yani.
videoyu atsanıza.
<clears throat>
seksen beş kişi. Aha.
Heh. Tam da hangi video ya? Tiffy geliyor. It's Tiffy. Yorumlar fena, herkes yorumunu yapar sıkıntı. Bak.
Dünya üzerinde her şeyin hobi oluşunu anlıyorum. Bunu anlayamıyorum ya. Türkiye'de otuz tane adam toplanıp böyle bir şey izliyorlar ya.
Bak. Bu şimdi bir sonraki yayını da dinleteceğim size, izleteceğim. <clears throat> Ben bunu asla negatif almıyorum. Kesinlikle. Benim ya ben bu işi on beş yıldır bir şekilde bu işin içindeyim. dört yıldır da full time şekilde içerik üretiyorum. Ve her zaman da böyle tepkilerle karşılaşmıyor muyuz? Karşılaşıyoruz. Negatif yorum yapanların, eleştirenler, yani saygısız şekilde eleştiri yapanlar tabii ki ben de saygı göstermem. Ama burada hani anlayamıyorum bu, bu işi hobi edinenleri. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu iş, bunu artık bizim kitle zaten duya duya sıkıldı ama ben daha farklı kişilere ulaşır diye şu an bunu söylüyorum. Dizi, tiyatro izlemekten başka bir fark yok. Burada adamlar sana biz dövüşüyoruz, bizim birinci önceliğimiz dövüş diyorlarsa o zaman bunu izlemeyeceksin zaten. O zaman nedir? M M A izlersin, U F C izlersin, boks maçlarını izlersin ki onlar daha kurgu artık. <clears throat> Burada adamlar sana tiyatral bir şey sergiliyorlar ve darbeleri de gerçekten de alıyorlar zaten. Kurgusal bir şey izliyorsun. Bizim için dizi çünkü bu her hafta devam eden bir şey. Bazı insanlar şaşırıyor ya bunu. Ya işte hala devam ediyor SmackDown falan diye. SmackDown, Raw, W W E'nin bünyesindeki brandler. Ee, dizi gibi sürekli devam eden bir şey. Her hafta bir şey oluyor. Bir olay oluyor, kurgu. Mesela şu an burada o iki kadın maçında mesela bir hikaye var, bir kurgu var. Kurgu işleniyor, dramalar dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bunun mücadelesi bir dizide nasıl hani bir kapışma olur ya sahnesi falan. Bu o da bu işte. Tam olarak bu. Aslında biz dizi izliyoruz. Tiyatral bir şey izliyoruz. Sporla beraber bu harmanlanmış bir gösteri bu. Gösteri olduğu için aslında her şey yerli yerine oturuyor bence. bir, iki, üç.
Oğlum bu bana çok... <laughs>
Söyle söyle dayı. <laughs> Söyle. It's Tiffy time. Bu olay da biz aylardır bekliyoruz Tiffany gelsin de cash-in yapsın. Cash-in olayı da zaten ee, <laughs> bizim tayfa şu an şey. Abi bildiğimiz şeyleri anlatıyorsun. Tam olarak e, istediği anda istediği zaman gelip o hakkı elde ediyor ve kemer maçına sokabiliyor kendini. Öyle de şampiyon olma ihtimali artık. Buradan Doğukan'a selamlar <laughs> diyenimiz. It's Tiffy time. Bir de bir şey diyeceğim. Chat'e bakıyorum gerçekten hani ya negatif ya şey yapan eleştirenler sıkıntı yok abi. Bu işi anlamayanlar e, hiçbir problemim yok artık. Ben çünkü bu işin kaşar olduğum için artık. Ama izleyenler de varmış. Bu benim çok ilgimi çekiyor mesela. Şimdi bu insanlar belki de Netflix'le beraber geri dönecekler.
Dur bakayım.
Hı hı.
Lan o, o, o şeyden lazım ya.
Rhea Ripley.
Bak full bu kadına video çekmiş.
Ya şimdi Rhea Ripley'e çekilir video ya. <laughs> Yani anladın mı? Rhea Ripley. Rhea Ripley bu arada güreş dışı bir figür artık. Bambaşka.
Creepy mother.
How are you?
I hate you all.
Şimdi devamında aslında farklı bir kere daha e, bir konu dönüyor. Ona da bir bakalım. Şuradaydı galiba. Bir bakalım. Heh.
Oğlum. Roman, Roman'a Roman'a diyecek ki yazıklar olsun diyecek.
<laughs>
Yazıklar olsun diyecek. Oğlum tipe bakar mısın ya? Abi. Ya yallah güle güle. Ya Allah değil oğlum. Rock o tarafta olacak.
Çok iyi bu arada yorumlar ya.
Allah aşkına şunlara bakar mısın? Abi gerçekten. Cody'ye bak bir de aralarında.
Rag.
Farka bak. Evet. Aha.
Şimdi bir sonraki
Ya oğlum
bunu izletti mesela. Bir tane de şey başka bir video arıyorum ben de de o muhtemelen C M Punk daha koptukları bir video vardı de o muhtemelen C M Punk'ın e, geldiği andır. Şimdi şurada da bu daha güncel yayını bir sonraki yayınında bakalım Swaggy.
Tam gibi değil de taş gibi bir dostluğumuz var.
Swaggy bu sefer biz, bizden biri herhalde, bilmiyorum Taha Yasin mi kim şey atmış.
Çok kıymetli bir dost
Ee, yayındaki kesitimi atmış galiba klibi.
benim için.
falan.
Aynen.
Ona evet Rock geri döndü. <laughs> Oğlum bir...
Rock geri döndü anı.
Dur bakayım. Bir dakika. O kadar çok eleştiri geldi ki.
Klibi tam yerinden alsaydım oğlum.
O kadar olur yani.
O eleştiri kısmına şey. Çok izlendiği için video ilgilenmeyenler tabii ki negatif yorum yaptılar yani.
Box. Amkinak. Hoş geldin dayıcım. Çok teşekkür ederim.
Ondan yana bir sıkıntım yok benim.
Oğlum ben kendi izlediğim şeyi izlemesini mi izleyeceğim bir daha?
Oğlum ben izle... <laughs> Bizim ekip videosu bu arada. Bakalım yine nasıl eleştirilmişiz. <laughs>
Bak. Gelsin.
Kötü eleştirmedim
Evet. Kesinlikle kötü algılamadım bu arada.
diye hatırlıyorum. Box.
Kesinlikle kötü algılamadım.
Kötü bir şey söylemedim diye hatırlıyorum ya.
Hayır.
Güldüm bu kadar adamın böyle tepki vermesine.
M R alt çizgi Blesser Donated elli Türk Lirası.
Aynen. Böyle bir hobi anlayamıyorum dedin. Hiç sıkıntı yok benim açımdan.
Dayı ben niye ban yedim? Durduk yere ban atılmış, o kadar tasarım yaptım sana Confused Pain ilhamı benim paint tasarımlarım.
Durduk yere bana atılmış birine kardeşim. <laughs>
Bir şeyler oğlum. Az da adamlar böyle şaşırıyor falan dedim.
Evet.
<laughs>
Kötü bir şey söylemedi ya.
Biraz da <laughs> demişim bir şeyler oğlum. Az da dememişiz.
Yok oğlum demedim.
Box. I'm Kinak. Hoş geldin dayıcım. Çok teşekkür ediyorum. Oğlum buraya niye atıyorsun onu geri zekalı?
Evet.
O zaman gel biraz da gerçek düşüncelerimi söyleyeyim.
Heh, şuna cevap vereceğim.
Abi niş hobisini yaşatabilen insanları severim. Ve saygı duyarım aynı zamanda. Ne olursa olsun, çok alakasız bir şey de olsa garip hissettirdi yani böyle bir şeyi bu kadar adamın toplanması. Ha, taşak geçiyor muyum? Geçiyorum. Öyle de bir video ama yani. otuz beş yaşındaki adamlar Rock geri döndü diye coşuyorlar. Yani
Oğlum adamların yaşını büyüttüm. Tek otuz beş yaşında benim orada ya. En yakın otuz yoktur herhalde. yirmi ile otuz yaş arası bir ben yaşlı kalıyorum zaten aralarında yani. Ya otuz beşte ne yaşlı kardeşim? Yarın öbür gün ölsek genç yaşta öldü derler ya.
okey. R başladı. <laughs> Ya şeye canım sıkıldı abi.
<laughs>
Benim yayındaki tavrımı bilmeyip canı sıkılmış biraz muhtemelen.
Asla sıkılmadı bu arada. Sadece şurasını izledim. Biraz daha devam etseydin görecektin ne dediğimi bu arada yani. Asla sıkılmadı. Ben bu arada e, yayındaki tavrını da biliyorum. Karakterini de biliyorum genel olarak. Zaten uzun süredir bir Jahrein izleyicisi olarak da e, hakimim yani çoğu şeye. <clears throat> Hiçbir sıkıntı yok. Bir D M atmıştım ama bakarsan sevinirim ona. <laughs> Önüne düşmüş, düşmemiş belli. Hiçbir sıkıntı yok. Keyfim de kaçmadı. Elbette ki kitlede keyfi kaçan arkadaşlar vardır ama burada gerçekten bir emek var bu şeyde. Çünkü e, orada mesela o ortamı ayarlayan Furkan. E, ya biz burada niye kısık sesli tepki veriyoruz? Çünkü gerçekten gecenin bir vaktinde böyle bir şey izlemek Türkiye'de garip. Ve biz bunu on beş yirmi senedir <laughs> yaptığımız için beraber orada toplanıp ki ilk defa böyle bir organizasyon yapılmıştık bu kadar çoklu kişiyle. Ve orası bir iş yeri aslında ve iş yerinin e, elbette ki e, sıkıntılar olabiliyor. Yani o yüksek sesli falan bir şey sö- bağırışlar, çağrışlar, tepkiler olduğu zaman ki bir sürü yayıncıdan da yıllarca görmedik mi böyle komşulara vuruyorlar falan böyle. Aynı o tarz bir şey yaşadık aslında. O yüzden de ne olursa olsun kısık sesli içe doğru sevindik Rock'ın dönüşüne. Rock da büyük bir geri dönüştür. Daha hala bekliyoruz kendisini.
<coughs> Ama şu video gerçekten bir emektir. Yani Türkiye'nin bir sürü yerinden gelen insanlar toplandı orada, İstanbul'da bunu yaptık. Keyifli bir şeydi. Hepimiz aslında buradan oturduğumuz yerden sesleniyoruz. Ben şu an odamdan size sesleniyorum. Bir sürü insan kendi evinden. Orada içerik üreticileri. Biz öndeki dörtlü zaten beraber bizim ekibiz. Arkadaki arkadaşlar bizim izleyicilerimiz. Hepimiz beraber bu anı yaşamak bizim için gerçekten çok değerli, çok kıymetli bir şeydi. Dışarıdan bakınca şey olabilir. E ki zaten yandan insanlar bizi görüyordu. Gecenin bir vakti biz orada kuduruyoruz falan böyle. Keyifliydi abi, ne olursa olsun. Anı yaşadık. Hoşumuza gitti. Keyifliydi. Swaggy, senin de hiçbir e, negatif yorumunu ben... Ya yorum zaten negatif olarak algılamadım. Sadece hobiyi anlayamıyorum. Bu ki, normal bir şey. Ben de mesela beyzbol izleyenleri çok anlayamıyorum. Sıkıcı geliyor bana. Hiçbir problem yok bu açıdan. Bizimki kendi hobimiz. Ee, ben bu işe başlarken aslında ilk ilgi ne zaman başladı? Bu işi çocukken oynadığım bir Street Fighter oyununa benzettim ben. Çünkü güreşçiler var. Hepsinin kendi movesetleri var. Hepsinin finisher'ları falan var ya böyle. Tam böyle bir işte Mortal Kombat, Street Fighter oynuyormuşsun gibi herkesin şeyi, oradan bir başladım. Flash T V zamanlarında, Sting'de falan. Ki eminim Swaggy de zaten e, biliyordur abi. İlla ki herkesin hayatının bir yerinde o gelmiştir. Diyorum ya, benim dedem Hulk Hogan'ı biliyor. Bir şekilde gelmiştir. Şimdi Netflix'te de artık e, yedi Ocak'la beraber tekrardan Türkiye'de de bir yayın olacak en azından. Daha da güzel olacaktır umarım. Bu da birazcık Swaggy'ye cevap videosu olsun. Ben hiçbir şekilde negatif algılamadım. Negatif yorum yaptığını da düşünmüyorum. Ee, tavrını, o geyiğini falan ben de biliyorum zaten, ondan yani bir sıkıntı yok ki onu bile yapmadı bu arada. <laughs> Yani chatte daha çok bizi gömdüler ama sıkıntı yok abi. Ben zaten Instagram'dan her gün ne yorumlar alıyorum. Ben alıştım. Alışmayan bizim kitlede arkadaşlar var. Doğaldır bu da çünkü daha genç arkadaşlar bu işi daha çok niş bir hobi, bak kendisi de söyledi. Niş bir hobi olduğu için daha çok bağlanıyorsun. Bu şey gibi bir şey. Ee, işte Anadolu takımı tutmak ya da daha da küçüğü semt takımları olur ya böyle küçük yerlerde falan. Onları tutmak, sahiplenmek gibi bir şey. Daha tutucu, daha kor- korumacı oluyorsun ya. Aynı onun gibi. Ben hepinizi seviyorum. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok benim açımdan. Ee, güzel de bir şeydir. Özellikle bir hafta on gündür demek ki bir yükseliş var ve insanların da önüne düşüyoruz. Böylece güreşi de daha çok insana inşallah ulaştıracağız. İzlemek isteyenler, hobisini bu yapmak isteyenler, herkese açığım ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Swaggy'de selam olsun.